I've been running through the jungle, I've been crying.
Kaptan merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Üçüncü haftada Kuyucaklı karşılaşma, karşılaşmayı iki bir kazandınız. Zorlu bir maç oldu. Neler söylemek istersin?
Evet. Ee, sizin de dediğiniz gibi rakibimiz e, gerçekten iyi mücadele etti. Bizim için e, beklediğimizden daha zor geçen bir maç oldu. Ama e, mücadele gücümüz yüksekti. E, en sonunda da maçı bir şekilde kazanmasını bildik. Tabii böyle haftaları kayıpsız geçmek bizim adımıza önemli. Bu maçı da e, kayıpsız geçtiğimiz için, kazandığımız için mutluyuz.
Ee, bu haftada önemli bir maç var. Denizli derbisi. Yeşil Çivrili'nin deplasmanına gidiyorsunuz. O maç hazırlıklarına bugün başladınız. O maçta neler söylemek istersin?
Evet, e, Çivril de dediğiniz gibi Denizli'nin e, başka bir takımı. Bizim için il bazında da önemli bir mücadele. Rakibimiz de iyi bir takım kurdu. Onların da iyi bir takım olduğunu biliyoruz. Deplasmana gideceğiz. Bizim için e, zorlu bir karşılaşma olacak. Ama e, yukarı doğru giden bir ivmemiz var. Çok şükür bu hafta da Allah nasip etti. Liderlik koltuğuna da oturduk. İnşallah bunu sürdürmek istiyoruz. En iyi şekilde mücadele gösterip üç puanla ayrılmak istiyoruz.
I've been running through the jungle, I've been crying.